Yalova Merkez Atıcılık ve Avcılık Spor Kulübü Derneği tarafından düzenlenecek turnuvada atıcılık tutkunları bir araya gelecek. on dokuz Temmuz'da yapılacak turnuva saat sekizde başlayacak. Saat on dokuzda sona erecek turnuva sonrasında da ödül töreni gerçekleştirilecek. altı kategoride mücadele verilecek yarışmada ayrıca katılımcılar arasında yapılacak çekilişte çeşitli hediyeler de verilecek. Yalova Merkez Avcılık ve Atıcılık Spor Kulübü Derneği Başkanı Gökhan Bitirim, yarışmayla ilgili Kent yetmiş yedi mikrofonlarına konuştu.
Derneğimizin adını duyurmak için ve en önemlisi atış sporumuz olan atıcılık sporunu ayakta tutabilmek için biz bu mücadeleyi veriyoruz. Türkiye çapında bir talep gören bir etkinlik, kültürel bir etkinlik. Tüm dostlarımızı on dokuz Temmuz Pazar günü etkinliğimize bekliyoruz. Termal Barajı'nın orada Emniyet Müdürlüğü atış alanında yapılacak. Tüm Yalovalıları ve dostlarımızı etkinliğimize bekliyoruz.